Tahiyyatuhum fiha selam. Onların orada dirlik, esenlik temennileri selamdır. Elem tara keyfe zaraballahu meselen. Görmedin mi Allah nasıl bir benzetme yaptı, misal verdi. Kelimeten tayyibeten keşeceratin tayyibetin asluha thabitun ve far'uha fissema. Güzel söz kökü yerde sabit, dalları gökte olan güzel bir ağaç gibidir. Tu'ti ukulaha kulle hinin biizni rabbiha. O ağaç Rabbinin izniyle her zaman yemişini verir. Ve yadribullahul emsale linnâsi leallehum yetezekkerun. Allah öğüt almaları için insanlara böyle benzetmeler yapar. Ve meselu kelimetin habîsetin keşeceratin habîsetin ictüsset min fevkil ardı ma leha min karar. Kötü sözün durumu da gövdesi yerin üstünden koparılmış, sabit olmayan kötü bir ağaca benzer. Yusebbitullahu ellezîne âmenû bil kavli thâbiti fil hayâti dünya ve fil âhire. Allah inananları dünya hayatında da ahirette de sağlam sözle tespit eder. Ve yuzillullahu zalimine ve yef'alullahu ma yeşâ'u. Allah zalimleri de şaşırtır, saptırır ve Allah dilediğini yapar. Elem tara ilellezîne beddelu ni'metallahi kufra. Baksana şunlara, Allah'ın nimetini nankörlüğe, kafirliğe çevirdiler. Onun verdiği nimete şükredecekleri yerde nankörlük edip inkara saptılar. Ve ahallu kavmehum daral bevar. Kavimlerini de helak yurduna kondurdular. Cehennem yaslavneha. Yaslanacakları cehenneme götürdüler. Ve bi'sel karar. Ne kötü bir duraktır o. Ve ce'alu lillahi endaden liyuzillu an sebilihi. Allah'ın yolundan saptırmak için ona eşler koştular. Kul temetta'u, de ki şimdilik eğlenin, sefa sürün. Fe inne masirakum ilen nar. Gideceğiniz yer ateştir. Kul li'ibadiyellezine amenu. İnanan kullarıma söyle. Yuqimus salate. Namazı kılsınlar. Ve yunfiqu mimma razaknahum sirran ve alaniyeten. Kendilerine verdiğimiz rızıktan gizli ve açık sarf etsinler. Min qabli en ye'tiye yevmun la bey'un fihi ve la hilal. Bunu ne alışverişin ne de dostluğun olmadığı bir gün gelmeden önce yapsınlar.
Allahüllezî halakas semavati vel arda. Allah odur ki gökleri ve yeri yarattı. Ve enzele mines semai maen. Gökten su indirdi. Fe ahraca bihi mines semerati rizqan lekum. Ve onunla size rızık olarak çeşitli meyveler çıkardı. Ve sahhara lekumul fulke litecriye fil bahri bi emrihi. Buyruğuyla denizde akıp gitmesi için gemileri emrinize verdi. Ve sahhara lekumul enhar. Irmakları da emrinize verdi. Ve sahhara lekumuş şemse vel kamara daibeyni. Sürekli olarak seyir ve aydınlatma görevlerini yapan güneşi ve ayı emrinize verdi. Ve sahhara lekumul leyle ve nahar. Geceyi ve gündüzü de emrinize verdi. Ve atakum min kulli ma seeltumuhu. Ve kendisinden istediğiniz her şeyden size bir parça verdi. Ve in teuddu ni'metallahi. Eğer Allah'ın nimetini saymak isteseniz la tuhsuha, sayamazsınız. İnnel insane la zalumun keffar. Doğrusu insan çok haksızlık edendir, çok nankördür, kafirdir. Ve iz kâle İbrahimu, bir zaman İbrahim şöyle demişti. Rabbi ci'al hâzel belede aminen. Rabbim bu şehri güvenli kıl. Ve cunubni ve beniyye en na'budel asnam. Beni ve oğullarımı putlara tapmaktan uzak tut. Rabbi innehunne azlelne kethiran minen nas. Rabbim onlar insanlardan birçoğunu şaşırttılar, saptırdılar. Femen tebi'ani, artık bundan böyle kim bana uyarsa fe innehu minni, o bendendir. Ve men asani, kim bana karşı gelirse o da senin merhametine kalmıştır. Fe inneke gafurur rahim, şüphesiz sen bağışlayan, acıyansın.